Büyükşehir Belediye'mize çok teşekkür ediyoruz. Özellikle Mehmet Sekmen'e. Hizmet on numara.
Yani öyle bir şey yapmış ki ceddinin, yani ceddine yüz bin defa rahmet. Erzurum'u pislikten kurtardı şimdi. Caddeler biliyorsunuz pislikten geçilmezdi bayramlarda. Şimdi ne kadar güzel.
Tesisler mükemmel. Tesisler çok güzel. Emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Erzurum'a yakışmış doğrusu yani. Çok da büyük ihtiyaç olduğunu düşünüyorum.
Çok güzel. Allah razı olsun. Yani öyle güzel yapmışlar ki.
Tesisten memnun olduk. Bu şey, tesisi şehrimize kazandıran Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Emeği geçen herkese.
Yani mükemmel bir hizmet. İyi bir hizmet. Belediyenin yani ya- yapabileceği en iyisini yapmış. Allah razı olsun. Allah yüz bin kere razı olsun.
Valla tesisler on numara. Çok güzel. Devletimizin, milletimizin yani sağlamış olduğu bu güzel hizmetlerden dolayı teşekkür ediyoruz öncelikle.
Allah ağadandan razı olsun. Ee, kurbanımızı aldık, geldik burada. Kestirdik. Hijyen temiz, tertemiz. Her tarafta toz toprak yok. Ona çok teşekkür ediyorum.
Sattık abi, hepsini sattık. En sonunda bir tane de kestireceğiz. Bekliyoruz burada.
Çok şükür bitirdik. Bir tane kaldıysa da onu da götüreceğiz tekrar ama onu da biz kurban edeceğiz.